Bir tekrar ilk gebeliğinde normal zamanda doğum yapan anne adayında daha sonra geçirdiği hangi müdahalelerin rahim ağzı yetmezliğine sebep olabileceğini sayabilir misin Deniz?
Elbette genelde rahim ağzı travmaları dediğimiz işte bir takım simir anormalliklerinde veya erken kanser belirtilerinde uygulanan rahim ağzına yapılan cerrahi girişimlerde çıkarılması, konizasyon veya evet LEEP dediğimiz bazı tedavilerle rahim ağzından oldukça fazla bir miktarda doku kaybı olabiliyor ve bu kısalıyor ve rahim ağzı yetmezliği açısından risk oluşturuyor.
Yani rahim ağzının bir kısmının çıkarılması, konizasyon dediğimiz işlem. Zaten kısalıyor bu durumda rahim ağzı.
Bunların zaten biliyorsak böyle bir gebeyi bu açıdan mutlaka yakın takibe alıyoruz.
Hı hı.
Veya bir takım rahimin konjenital anomalilerinde, yani doğuştan gelen rahim anomalileri olabiliyor bazı hastalarda.
O zaman eğer gebe kalmadan önce biliyorsa doğuştan gelen bir rahim anomali olduğunu servikal yetmezlik açısından çok dikkatli olmak gerekiyor.
Kesinlikle çok yakın takip etmemiz gerekiyor. Veya mesela şöyle bir hikaye verebilir. Bir önceki gebeliğinde çok net olmasa bile rahim ağzının kısaldığını ve hemen bunun arkasından erken doğum yaptığını söyleyebilir. Bu hastalar da gene risk grubunda, bunları da takibe alıyoruz. Veya gebelik sonlandırılması, terminasyonu dediğimiz,
Bir kere olması, tekrarlayan kereler olması durumu değiştirir tabii ki, değil mi? Yani tekrarlayan kere özellikle endikasyonlu, büyük gebelik tahliyesi yapmak. Mesela bebeğin kalp atışları durdu 17.
kesinlikle rahim ağzının
haftada ve gebelik tahliyesi yapıldı gibi.
elbette tekrarladıkça risk daha da artacaktır. Ama bir doğumla bile bazen rahim ağzı bir şekilde yetmezliği gelişebiliyor.
Yetmezliği olabilir.
Sezaryen doğumda bile bu olabiliyor. Hani bunu da dediğim gibi sonraki takiplerde ancak anlayabiliyoruz. Ama bunlar risk faktörleri.
O zaman 28. haftanın altı önemli. 28 hafta yani servikal yetmezlik tabii ki erken dönem gebelik kayıplarıyla sonlanıyor.
Kesinlikle.
Ama aynı zamanda 28. gebelik haftasından önce doğum yapmış kadınlarda da rahim ağzı yetmezliği açısından dikkatli olmak gerekiyor.
Evet. Bunlar bir spektrumun bir parçası aslında. Evet, tüm erken doğum yapmış kadınların bir sonraki gebeliğinde çok ciddi bir servikal uzunluk takibi yapmamız gerekiyor zaten bu hastalarda.
Hı hı.
Ama özellikle ikinci trimester dediğimiz 14-24 hafta arası gebelik kaybı yaşadıysa rahim ağzı yetmezliği açısından mutlaka bu tanı açısından hastanın değerlendirilmesi gerekiyor.
Mutlaka aklımızda olmalı. Yine de 37. gebelik haftasından önce doğum yapmışsa aklımızın bir kenarında çok yüksek risk olmasa da servikal yetmezlik olmalı.
Risk grubunda kesinlikle. Kesinlikle.
Hastalarımızın da bu açıdan bilinçli olmasını istiyoruz sonuçta.
Kesinlikle öyle, hani semptomlarına dikkat edip hemen doktora başvurmaları gerekebiliyor.